Merhaba dostlar, ben Doğan Can, hoş geldiniz. Bugün eğitici serimizin elli dokuzuncu bölümünde Ruby X P koridorunu çekeceğiz. Hemen uzatmadan pasiflerinden başlayalım. İki pasifi var. Birisi beceri can çalması, onu hemen göstereceğim. Ruby skill'leriyle yüksek beceri can çalması kazanır arkadaşlar. Rakibin üzerine veya minyonlara veya yaratıklara vurduğunuzda Ruby her saniye skill'lerle beceri can çalması kazanır. İkinci pasifimiz her skill attıktan sonra Ruby ufak bir kayar. Joystick tuşuyla bunu yönünü belirleyebilirsiniz. Belirledikten sonra, kaydıktan sonra daha doğrusu şöyle haydi dansa yükü gelir ve fiziksel savunmayla büyü direnci kazanır. Maksimum üç yükü kadar çıkar. Ruby'nin pasifi tamamen X P koridorunda veya teamfight'larda savaşta hayatta kalmanızı sağlayacak pasiflerdir. Bunları kullanmayı unutmayın. Devamlı hareketli skill atmaya devam edin arkadaşlar. Birinci skillimize geçelim. Birinci skillimiz ileri doğru dalga atar ve vurduğu rakipleri yüzde kırk yavaşlatır. Gördüğünüz gibi. İkinci skillimiz çember şeklindedir. Çemberin içerisinde kalan her rakibi ufak bir sersemletir. Azıcık da olsa kendine doğru çeker. Şöyle bir ikinci skillimiz var. Ultimiz çok önemli. Ultimiz tırpanın olduğu, menzilinin olduğu tüm herkesi kendine doğru çekip aynı zamanda ufak bir sersemletir. Yüksekte hasarı vardır. Çok da kötü bir hasara sahip değildir Ruby. Hayatta kalır, hasar verir ve ölmez. X P koridorunda oynayacağız. Klasik maçta daha detaylı göstereceğim. Bir de ulti fiske olayımız var. Işınlan aslında da. Ulti attıktan sonra fiske atarsanız aldığınız rakiplerin hepsini atıldığınız yöne doğru çekebilirsiniz arkadaşlar. Ufak da bir kombosunu göstermiş oldum. Klasik maçta daha detaylı göstereceğim. Fazla yormayalım. Umarım burayı anlamışsınızdır dostlar. Evet dostlar, klasik maçımıza geçtik. İki tane arkadaşımızla girdik. Biri Sude, birisi de Ali. A D C ile support'a geçtiler. Deneyelim bakalım dedik. Sizler de videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın dostlar. Özellikle kanalıma gidip orada diğer eğitici serilere bakabilirsiniz. Trollerimiz var, makara muhabbet yaptığımız videolarımız var. Keşfetmek isteyen, bize destek vermek isteyene kanalımıza bekleriz efendim. X P'den başlamadı, şaşırtıcı bir link. Ormanlarda X P'den başlamak farz olması lazım ama sünnette kaldı. Yapacak bir şey yok. Biz de X P koridorumuza gidelim. Karşımızda Lapu Lapu var. Gördüğünüz gibi Lapu Lapu da metada çok fazla can çalıyor ve hayatta kalıyor. Şöyle göstereyim itemleri. İkinci kıyametle başlayacağım. Bu ikisini neden alıyorum? Çok fazla bekleme süresi, gerçek hasar, beceri can çalması ve aynı zamanda savunma saldırı veriyor. Ruby'nin olması gereken iki itemi, ana itemi bence bunlar. Ee, sizler ne alırsınız bilmiyorum. Keyfinize göre. İlk item Gökkıran çıkmayın da ne yaparsanız yapın artık, yeter.
Her, her çara herkes gök kıran alıyor. Almayın. Lapu Lapu değişik bir hasar veriyor. Can bastı kral. Ben de ufaktan kendim kendime dürtmeye çalışıyorum. Q skill ile joystick'i çok fazla kullanın arkadaşlar. Zaten skill'iniz çok erken geliyor. Çok fazla kullanımlı olmayan bir çar. Siz de devamlı dürtmeye oynayın. Orada ne oluyor? Ali ilk kanı verdi. Bakalım. Lapu Lapu'nun bu kadar saldırgan olmaması dördü bekliyor sanırsam. Buna bir sıçra ulti kombosu yapacağım. Minyona son vuruş atamadık. Q'la dürteceğim. Ben hasar yesem de kendi beceri can çalmama güveniyorum. Bir önemi yok. Düz vuruşlarla çalamasam da skill'lerle. Aha. İyi dodge. İyi dürtüyor. Q'suna bak. Boş bir çar ama. İtem yok ama vuruyor. Ufak da olsa gördüğünüz gibi can çalıyor koridorda. Bir de cesur hamleyi bilerek aldım aslında. Daha fazla hayatta kalayım diye karşımdaki rakibe göre hareketler. Adam iki skill'le yarı can çekti. Biz de bir şeyler yapıyoruz. Şurada ulti kombosu yapar. Lan! Oğlum ulti bastı. Ulti bastığı an dokunulmaz oluyor. Dokunulmaz değil de yani kitle kontrolleri falan yemiyor ultisi bitinceye kadar. Aynı anda bastık. Yanlışlıkla doşladım. <laughs> o, o bile yanlışlıkla doşlamış. Ulan bir de benim chat banı belli oldu. Emoji atayım bari, sen yazamıyorum kanka, chat banım var. Ama koridorda üstündeliği kurabileceğimi düşünüyorum. Aha geldi, gidelim. Hoppa! Gördüğünüz gibi güzel bir fight. Aha Lapu Lapu da geldi. Kral sen burada bir öl. Tamam beni salın. Kendi yerime gideyim ben. Çok güzeldi çipin. Ultisi yalnız nasıldı lan öyle o? Gördüğünüz gibi fightlarda bir anda girip kitle kontrolle akışı da değiştirebilir. Akışı bitirebilir de. Çok güçlü bence ya. X P koridoruna tercih edin. En azından karşınızda bu aralar çok fazla X P koridoru kahramanları görebilirsiniz. Hepsi metada. Çünkü can çalmalarından dolayı. Lapu Lapu koridoruna geldi. Bir level farkı yedi bizden. Ali'nin yeni main'iymiş. Chat yap, chat yapma. Videodayım oğlum, chat yapma. O ultiyle girdi. Güzel hasar çıkaracaktır. Hatta keseceğim sanabilirsiniz. Ama bu çar fazla ölmüyor. Şimdi pasifimizi canımızı bir fullleyelim. Sıçramı beklemeyeceğim. Girse de artık bir şey yapamaz. Canım kendi kendine fullenecektir. Kaçırmam kanka. Seni bir dürtülelim şöyle şöyle. Kuleden biraz hasar yiyoruz. Kanka ne sen ne ben ölüyoruz ya. X P koridoru fightları. Aha. Gel bakalım kim var burada? Çok güzel. Kuleye mi gitsem? Yo yo burada iki oldu gel. Aha Gushin var. Gushin var. Gel Gushin'a. Temiz bir killeyelim şunu. Lan Layla. Sizi çekeceğim. Layla devam et kardeşim. Fight'a ne kadar devam ederim tahmin edemezsin. İki kişiler burada çok pis can çalarım. Layla ta... Rapor Layla ya.
Çıktı. Tam zamanında geldi. Bu kill'i de aldık. Çok temiz bir kill'di. Kankacığım şuradan minyonlarını da bir çekeyim seni. O kill'i aldın ya bu kill'ini. Hemen çekeyim. üç sıfır dört olduk bile. Fight'ta ne kadar hayatta kaldığını şimdi gösterdim. İkinci tamamlandı. Direkt dediğim gibi devam edecek olan item kıyamet kanatları arkadaşlar.
Ki artık gerçekte kim olduklarını bile hatırlamıyorlar.
Seni de dürtmek istiyorum da. Çip aşağıdayken seni bir çekseydim çok güzel olacaktı. Ne kadar ileride olursam olayım, skorda üstün olursam olayım atak fazla tercih etmiyorum ben Rabi'ye. Duruma göre yani atak derken de alacağınız maksimum zaten avcı darbesi falan oluyor. Ya da umutsuzluk oluyor. Ara item olarak. O da hasarım artsın Rabi'si. Full atak Rabi ne kadar iş yapar? Hiç tahmin edemiyorum arkadaşlar. Çünkü takımınızda güzel bir tank yoksa tamam can çalacağınız, hayatta kalacağınız da işte o kitle kontrolü yerseniz de sahneler içinde erirsiniz. Sen ne yapıyorsun lan? Güzel hareket, güzel. Tamam kesersiniz herhalde onu ya. Yapma aslanım, yapma çip. Lan adam ölmeden seni vurur mu? <gasps> Güzel hareket. Ama ben seni kaçırmam kardeşim. O da gelseydi o da iyiydi. Florian. Lan ne yapıyorsun? Şimdi oy! Ben sizin aranızdan çıkacağım oğlum. Ben sizin aranızdan çıkacağım. Can çalmayı görüyorsunuz arkadaşlar. Kankacığım şuraya bir help me. Yapma reis, ultisi gelmiş. Hayır. Oh. üç versus bir ne kadar dayandığını göstermeye çalıştım elimden geldiğince ama ultisi tekrar dönmüş orada. O olmadı. O yakışmadı. Benim Rabi bu kadar hasar vurmuyor dedi. Aynı zamanda ikinciden dolayı da hasar veriyor. Amblemlerde savaşçı amblemini girin arkadaşlar. Ki başlayacak mı ulti ona? Açtı ya lan. Geleyim dur. Çektim kanka. Vur ona. Çok güzel. Sıçra ulti kombosu. Bak mesela normalde biraz önce ulti atıp sıçraya attım. Yönümü değiştirmeye çalıştım. O adam onun üstüne gelecek mi? Gelmezsen de böyle kestiririm seni. Ama çip öldü. <laughs> Ya ulan Ali. Tam tersini de yapabilirsiniz. Yani rakibin üzerine sıçra attıktan sonra çapayla çekerseniz takım arkadaşlarınız yardım eder. Burada fight'lara göre Atlantis kargısı alasım var.
Orada dur işte.
Ama Athena'ya döneceğim.
Kimsenin kuklası falan değilim bir kere.
Çünkü karşılar on beşe on iki bir skor var. Büyü güçleri yüksek. Kanka gelir misin gelmez misin? Q'sunu tutturdu bu işin. Natalya gel hadi ya. Xavier at şuna bir şey. At bir skill. Lan Xavier. Lan ne yapıyorsun?
Biraz ya bak. Reklamımızı da yapıyor bak Ali'ye bak. Helal lan Ali. Sizler de beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Dostlarım. Rica ediyorum. Bu kadar izlenip de abonesi düşük olan galiba bir ben kaldım. Evet, boş bir ulti. Abone olmasanız da olur, fark etmez. Aynen base base kanka. Aynen. Aynen kral. Bu base base'i kim çıkardıysa hiçbir anlam veremiyorum biliyor musunuz? Hiçbir anlam veremiyorum. Yani hiçbir anlamı yok. Neyin neyi, nesin nesi yani. Böyle beni oynatıyor, zır deli ediyor. Lapı lapı alttan ittirmiş. Oraya gidelim biz de. Minyonları uzatalım. Ha, Link gel kardeşim gel. Gel kardeşim benim. Heh. Heh, aferin oğlum. Hı, çok güzel. Ormana dönmek yerine gel kardeşim gel. Sana da video çıktı. Gel aslanım. Lapı lapı kardeşim gelecek mi artık be?
Uğraşma benimle.
Kule atıyorsun, kulenin altından çıkmıyorsun, lapı lapı oynuyorsun falan metada. Deli deli bir çar şu anda.
Millet, biz aspirantlara her şeyin üstesinden geliriz.
Tamam ben de çok hemen ölmem. Aha. Hemen bir gidelim buraya. Ya ulan ikidir ultimi kaçırıyorum. O ne biçim ultiydi? Bedavadan kill aldım oradan. O çok kötü ultiydi ya. Görmediniz onu. Ultilere dikkat edin. Kaydığınız yönü biraz önce mesela kaçırdım kaydığım yönü. Adamları çekerim sandım ama çekemedim. E gel kanka at ultini. At at gel.
Zamanı.
Neymiş bu kral be? yetmiş sekiz tane şey attı. Skill attı. Şu tanklıyor benim ama hasarım ona yeter mi oğlum orada? Neyse bayağı tankladık en azından. Şu kuleyi de çekelim. Neye döndü bu? Tane bitti. Ne alsak şimdi buraya? Ayaz'ı çekelim arkadaşlar. Karşı takımda ne kadar da önde olsak da gel buraya aslanım. Sen biraz önce base base attın değil mi onu? Ufak bir hareketi gördünüz orada yine. Gusion öyle şovmenlik yapıyor da. Biraz önce base base atıyordu bu kule altında, böyle şovmenlik yapıyordu bana. Şovmen sevmeyiz kardeşim biz. Sen de gel böyle. Evet, güzel atılan ultilerde gördüğünüz gibi takımınızda çok rahat killer çıkartabiliyor. Bu kuleye vursak mı? Yok yok, yirmi yirmi otuz otuz gidiyor. Kesemezsiniz şimdi. Lan kıyamet kanatlarım çalıştı. Ya ulan
Karanlığın üzerine
boşa gitti. Moskova bak. Vay.
Şuradan bir can çalayım. Can çalmayı şimdi izleyeyim mesela. iki üç skill'le. Lan skill atamadım ki Link. Minyonlarla beraber, canavarlarla beraber girilen her fight'ta ölmemeye yakınsınız bu arada arkadaşlar. Tank çıkıyorum. Neden tank çıkıyorum? Rakip önde veya geride fark etmez. Bu çar hayatta kalmak zorunda. Sen dua et oğlum. Sen dua et. Minyon geldi. Tutamayacağınız oğlum bu oyunu. Tutamayacağınız. Hadi bu işin gelse de tutsa bu oyunu. Yalnız bu işin de çok iyi. Meta'da şu anda. Oynayın onda. Gel kanka. Uzatma. Bir anlamı yok orada durmanın. Umutsuzluktur. Avcı darbesi palısıdır. Bunlar da alınabilir. Ama çipe destek lazımdı takıma. üç tane atak var zaten yeterince. Layla'yı da savunuruz belki. Ama dediğim gibi item konusunda bence ikinci ile kıyamet bunun bel kemiği. Allah girdi ya la bir de. Lan aldı adam, helal olsun ha. Vallahi alamaz dediğim adamı aldı. Girmek istiyorum da çok kule altılar ya. Çok kule altılar ya. Fight göstermek istiyorum. Çok fazla hayatta kalmasını göstermek istiyorum. Olmuyor kanka. Orada mı gidiyoruz? Orada gidiyor. Dur minyonu keseyim de. Şimdi bir tane de vahşi savaş, ha, pardon, vahşi güç zırhı alayım. Vahşi güç zırhı da sıvışmayla hareket hızı sağlıyor. Şöyle tuttum kanka, gelseniz arkamdan. Ya çip niye girmedin? Neyse. Hareketim tamamlanmadı. Lord'dalar da onlar çünkü. Sıvışmayı da üzerimize çektik. Yani bunlar beni kitlese dahil. Aha. Hayır ya, onu işaretlememişim ki. Yanlış item aldım. Neyse bir şey olmaz. Çeker miyiz onu? Güzel. Flori'nin fullediği cana bak. Ulan Şero. Ona vurun lan oradan. Ölmedi mi? Gerçekten de ölmedi. Lapu Lapu'yu A F K bırakmışız. Bilmem. Oo, krala bak. Hareketleniyor bir de. <laughs> Easy bir game oldu. Lapu kardeşim. Bot muyuz kardeşim? Evet, bence güzel bir maçtı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsınız. Çok çok sevinirim dostlar. Hasarları da göstereceğim. M V P olmuşuz. Ruby X P koridorunda artık rahatça, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İtemleri kopyalamayın, maça göre alın. Dediğim gibi diğer videolar için kanalımı keşfetmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Okay, let's go.